Bakalım sesimiz nasıl geliyor? Geliyor mu? Şu anda bir sıkıntı yok gibi ama görüntü kalitesi nasıl acaba? İyi gibi. Tamam, biz çıkalım. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, bugün sizlerle birlikte İNTERNET nedir? Bunu anlatacağız. İNTERNET nasıl ortaya çıktı? İNTERNET, ARPA, e, ARPANET, modern İNTERNET, askeri alan gibi konuları e, işleyeceğiz sizinle birazdan. Alternatif iletişim araçları nelerdir? Bunlara bakacağız. dört üniversite demişiz. Bunlara bakacağız. Bir de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz ilk iletişim. ARPANET, modern İNTERNET, askeri alan. İNTERNET olmadan önce radyo gibi aygıtlarla veya telefon hatları ile iletişim kurabiliyordu. Ve aslında internetle ilk olarak askeri alanda A B D'de ortaya çıkmış bir iletişim aracıdır. Ve bu iletişim aracı şu anda kullandığımız modern internetin temeli sayılabilecek ARPANET, yani Gelişmiş Araştırma Projeleri Dairesi Ağı üzerinden, geliş-, üzerinden geliştirilen bir tane yapı sayesinde ortaya çıktı. Ve bu ARPANET radyoya veya telefona alternatif olarak çıktı. Bu askeri alanda Rusya ile Amerika'nın sürekli olarak teknolojik olarak çatışması ve alternatif iletişim aracı olarak ortaya çıktı. O yıllarda Amerika'da dört tane üniversiteyi birbirine bağlayan dört tane sunucuları, e, bilgisayarları birbirine bağlayan bir teknoloji olarak ARPANET oluşturuldu. on dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk iletişim gerçekleştirildi. Yani bir tane üniversitenin bilgisayarından diğer üniversitenin bilgisayarına İNTERNET, yani ARPANET sayesinde aslında ilk iletişim gerçekleşmiş oldu. Günümüzdeki İNTERNET ağı. Aslında her şey ARPANET üzerinde başladı ve daha sonra yaygınlaşarak herkesin cep telefonuna, bilgisayarına girmeye başladı. Ve dünyadaki tüm aygıtlar bir ağ, bir ağ şeklinde birbirine bağlı, bağlı aslında. Bizler bilgisayarımızın modemi, İNTERNET servis sağlayıcıları sayesinde bu ağa dahil olmuş oluyoruz. Bu sayede dünyanın bir ucundaki bir tane sunucu bilgisayarla bilgi alışverişi bulunabiliyoruz. Tıpkı bu fotoğrafta olduğu gibi. Bunun daha karmaşık olduğu halini düşünün.
Peki bu internet dünyamızı nasıl sarıyor? Bu internet ağı dünyamızı kablolar sayesinde sarıyor. Aslında hem karada hem denizde, denizin altında fiber optik kablo, binlerce kablomuzu var. Sağ taraftaki resimdeki gibi okyanusların altında kablolar sayesinde aslında dünyadaki tüm bilgisayar ağları, tüm internet bu şekilde oluşmuş oluyor arkadaşlar. iki bin yirmi yılı başı itibariyle internetteki tüm uluslararası iletişimin yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuzu denizlerin altında döşenmiş dört yüz altmış sekiz tane kablo hattı ile sağlanıyor. dört yüz altmış sekiz tane kablo, tabi bunların bazılarının uzunlukları sadece yüz otuz bir kilometre iken bazılarının uzunlukları ise yirmi bin kilometreye kadar gidebiliyor. Türkiye'de ilk internet. İlk internet bağlantısı ODTÜ Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na ait yönlendirici ve P T T'den sağlanan altmış dört kilobayt per second kapasiteli kiralık hat kullanılarak gerçekleştirildi ve A B D'deki N S F net ile bağlantı kuruldu. Bu nedenle on iki Nisan tarihi Türkiye'de internetin doğum günü olarak kabul edilir. Türkiye'de internet kısacası on iki Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde kullanılmaya başlandı. Turgut, e, sağdaki fotoğrafta gördüğümüz gibi Turgut Özal ve ekip arkadaşları. Sol tarafta elleri önünde olan kişi ise ODTÜ'nün hocası, yani şu gri, e, ceketli. E, burada görmüş olduğunuz fotoğraflarda ise, e, o zamanlardaki işte ODTÜ'ye döşenmek istenilen, e, kablolar, yapılar, yani orada o zamandaki çalışan işçiler görüyorsunuz arkadaşlar. İnternetle ilgili bazı kavramlar. İnternetin yaygınlaşması aslında herkesin evine girmesi anlamına geliyor. Yani burada herkesin evine girmesinden kastımız, e, yirmi birinci pardon yirmi ikinci yüzyılda herkesin evinde bir internet var. E, modem modemi var. Buna kastediyoruz. Cep telefonları, bilgisayar, tablet vesaire internete bağlanıp dünyanın öbür ucundaki bilgisayarlara bağlanabiliyoruz. Ve bu sayede bilgi alışverişinde bulunabiliyoruz. Ve bu da aslında bence devrim niteliği taşıyan bir tane icat sayesinde daha da kolaylaştı. Aslında bizim, e, bu icatın bizim hepimizin bildiği bir icat aslında bu ama hepimizin bildiği halde ise kullanmadığımız bir şey. E, World Wide Web arkadaşlar, kısacası W W W dediğimiz kavram. Aslında bizim hepimizin bildiği bir standart internet üzerinde kurulan bir teknoloji ve bu, ve bu teknoloji H T M L ile birlikte Tim Berners-Lee tarafından geliştiriliyor. H T M L sayfalarımızı dünyanın öbür ucundaki bir sunucudan alıp kendi tarayıcımızda görüntüleyebiliyoruz.
Modem. Bilgisayarımızın Wi-Fi yardımıyla veya Ethernet kablosu yardımıyla aslında internet servis sağlayıcısının bize sağladığı internete bağlanmamızı sağlıyor. Yani az önceki gördüğümüz ağa bizi de biz de dahil olmuş oluyoruz. Az önceki görmüş olduğunuz karmaşık kablo dizaynı arkadaşlar. Web tarayıcısı. Bizim hem isteklerimizi yaptığımız hem de istekler doğrultusunda bize gelen H T M L dokümanlarımızı, C S S ya da JavaScript dokümanlarımızı bize getiriyor. Ve bu da ve bu web tarayıcıları tarafından, web tarayıcıları bunları güzel bir tonda, yani biz insanların anlayabileceği bir formatta bize göster formatta bize gösteriyor. Yani biz web tarayıcısı sayesinde internet üzerinde gezinti gerçekleştirebiliyoruz. Ziyaretçinin sayfamızı düzgün biçimde görüntüleyebilmesini sağlayan programlardır web tarayıcıları. Bunlar Chrome, Firefox, Internet Explorer ve benzeri gibi web tarayıcı araçlarıdır. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken bir kavram var. Ee, H T T P. H T T P iki bilgisayar arasında bağlantı sağlamak ve iki bilgisayarın haberleşmesi için geliştirilen bir protokoldür. Bunların yedi kat, bu buna biz topluca O S I katmanları diyoruz. O S I katmanları yedi katmandan oluşur. Bizi ilgilendiren ise birinci katman olan uygulama katmanıdır. Uygulama katmanının içinde ise Hypertext Transfer Protokol'dür. Yani bizim e, kısacasını bildiğimiz H T T P protokolüdür. D N S, Domain Name Server. Bizim internetteki sunucularımız aslında belli adreslere sahip. Bu adresler de aslında I P adresleri, yani bizim tıpkı evimizin adresleri gibi bizim internetteki serverlarımızın adresleri de I P adresleri olarak yer alıyor. Yani I P location bu server'ın nerede bulunduğu bu I P adresleri sayesinde belirleniyor. Ancak biz her sayfaya girdiğimizde, mesela Google'a gitmek istediğimizde Google'ın eğer domain name server olmasaydı biz I P numaralarımızı mutlaka bir yere yazmamız ya da aklımızda tutmamız gerekecekti. Daha sonra bunları görmemiz, e, görmemiz gerekecekti. Sunucu. E, sunucu bilgisayar ağlarında istemcilerin, kullanıcıların erişebildiği, erişebileceği kullanıma ve paylaşıma açık kaynaklar ve kaynakları veya bazı servisleri, bu servisler F T P, F T P, e-posta, web servisi çalıştıran bilgisayar birimlerine verilen genel bir addır arkadaşlar. <clears throat> İnternetin kullanıldığı bazı yerler arkadaşlar. Nvidia GeForce Now nedir? Günümüzde bilgisayar oyunları sektörünün gelişmesiyle her yıl yüzlerce yeni oyun piyasaya sürülüyor. Çıkan her yeni oyun oynanış konusunda kendini geliştirmeye çalışırken iki K, dört K gibi ekran çözünürlüklerine yakışan oyunlar üretmek için grafik konusunda da rakipleriyle rekabet ediyor. Bu durum bilgisayar oyuncularının birkaç yılda bir donanım iyileştirmesi, iyileştirmesini, iyileştirmesi yapmalarını adeta zorunlu hale getiriyor. Günümüzde donanımsal ekipmanların fiyatlarının artması herkes için erişebilir hale dönüş, e, dönüşmekten uzaklaşan bilgisayar oyunları için Nvidia GeForce Now gibi oyun yayınlama servisleri oyuncuların imdadına koşuyor. Nvidia GeForce Now'a giriş yapıp oyun oynamaya başladığımızda sistem Almanya'da bulunan yüksek performanslı cihazlara bağlanarak görüntüyü ekranımıza, e, ekranımıza yansıtıyor. Bu sayede internet bağlantısıyla sahip olduğumuz, olduğumuz oyunları oynayabiliyoruz. E, tabii bunu GeForce Now'u yapabilmek için de yani düzgün bir internete, iyi bir internete sahip olmamız gerekli. GeForce Now'un avantajları nelerdir? Nvidia GeForce Now'un en büyük avantajı oyunları herhangi bir ekstra donanıma sahip olmayan bilgisayar aracılığı ile açabilmen, açabilmek, yani ekstra bir ekran kartı ya da işlemci almadan kolayca oyunları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle de büyük bir harcama yapmaya gerek kalmıyor. GeForce Now'un dezavantajları nelerdir? İnternet bağlantısı güçlü değilse GeForce Now ile oyun oynarken takılma çok sık baş gösterebiliyor. Bu nedenle de oyun zevki geriye gidiyor. Bunun dışında yeni bir sistem olduğu için çeşitli bug'lar söz konusu. Ancak geri bildirim yapılması durumunda hızlı cevap alınabiliyor. Bulut depolama. Bulut depolama, bulutta çevrim içi dosyaları depolamadır. Bulut depoları sayesinde dosyalarımızı yerel hard disk olur, S S D olur ya da bir flash belleğimiz varsa bunları atmaktansa ve günün birinde arızalanıp çöpe gitmektense bu önemli verilerimiz, e, önemli verilerimiz, bu önemli verilerimizin böyle başına bir şey gelmemesi için bizler ne yapıyoruz? Bulut depolamayı kullanıyoruz. E, birçoğumuz neyi kullanıyor? Mesela Google Drive'ı kullanıyor, Dropbox'ı kullanıyor, e, gibi gibi E, bulut depolama birimlerini kullanıyor ve bu sayede de eğer mesela normalde diskte olmuş olsaydı yanıp gidecek olan verilerimiz ama bulutta olduğu zaman internetimiz olduğu anda her zaman ve her yerde elimizin altında ola, e, altında olabiliyor ve ulaşabiliyoruz. İstediğimiz belge, doküman, fotoğraf ve video gibi e, evraklarımıza. Bulut depolama avantajları. Her yerden erişim. Dosyalarınız, dosyalarınıza internete bağlı olduğunuz her yerden erişebilirsiniz. Uygulama verilerinin senkronizasyonu. Şifre ve benzeri, şifre ve benzeri veriler uygulama deneyimini kolaylaştırmak için tüm cihazlarda bulutta senkronize edilebilir. Entegre yedekleme. Dosyalarınızın kopyalarını onlara bozulmaya karşı koruyan birden fazla yerde bulunur. Herkese açık bağlantı gönderme. Kullanıcılar senkronizasyon klasöründe bir dosyanın genel bağlantısını oluşturabilir ve bu ve bunu e-posta yoluyla paylaşabilirler. Paylaşabilir. Sabit disk alanında tasarruf. Senkronizasyon ile, e, senkronizasyon ile bilgisayarınızda sabit disk alanı boşaltmanız mümkündür. Cömert depolama kat, e, kotaları ile fiziksel depolama alanından tasarruf edilmesine olanak taşı, tanır. Bulut depolama dezavantajları. Hız sorunları. Bir e, mesela diyelim depolama yapacağız. Google fotoğrafları ya da diğer şeylere, birimleri, bulut depolama birimine diyelim. E, upload ve download hızlarının çok düşük olması e, budur hız sorunu. Büyük dosyaların internet üzerinden aktarılması çok zaman alır. Video dosyaları büyük alan kapladığı için bulut depolama başarılarına neden olabilir. Güvenlik. Bulut depolama alanını kullanırken en önemli endişelerden biri de güvenlik ve şifrelemedir. Bilgisayarınız, bilgisayarınızdan ayrılmadan önce verileri şifreleyen bulut depolama önerilerinden birini seç, seçmezseniz güvenlikte sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İnternetin kullanım alanları ve sağladığı faydalar. <clears throat> İnternet teknolojilerinin gelişmesi insanların birbiriyle olan iletişimini kolaylaştırırken birçok yenilikleri de beraberinde getirmiştir. İnternet haberleşmeden bilgi paylaşımına, habercilikten medyaya, tanıtım ve reklamdan seyahat ve tatile, kamu hizmetlerinden bankacılık ve ticarete, eğlenceden sosyal ilişkiler ve kültürel, kültürler arası etkileşime, çevre ve sağlıktan eğitime ve günlük yaşamı ilgilendiren pek çok alanda olumlu getiriler ve yenilikleri hayatımıza getirmiştir.
E şimdi arkadaşlar az önceki internetin kullanım alanları ve sağladığı faydalar demiştik. Bunları alt başlıkta bakalım. A. Güncel haber ve bilgi sağlama. İnternetin dünyada en büyük etkisi bilgiye ve habere anında ulaşma imkanı sunmasıdır. Öyle ki internet sayesinde dünyanın en ücra köşesinde, köşesinde dahi gelişimlerden anlık haberdar olmak mümkündür. Hatta herkesin bir muhabir gibi gelişmeleri paylaşma imkanı bulunmaktadır. Eğer internet olmasaydı e, yani bu bir, bir bilgiyi araştırırken çok zor e, o bilgiye erişebilecektik. Ne bileyim bir e, çok fazla ansiklopedi araştırması yapmamız gerekirdi ya da bir e, evimizde bir odada araştırmayı seven birisi ise e, kütüphane gibi ansiklopedi odasının olması falan gerekebilirdi yani. Ki bilgi o zamanlar için öyle olduğu zaman da çok değerli olacaktı ve bu şekilde de ansiklopedi fiyatları da çok pahalı olacaktı. Maddi açıdan da sıkıntı olacaktı birçok kişi için. Görüş ve bilgi paylaşma. İnternetin önemli özelliklerinden birisi kişinin herhangi bir olay ya da kişiye dair görüşünü aktarabileceği platformlara sahip olmasıdır. Blog, web sayfası ya da sosyal ağ hesabı gibi araçlarla kişinin kendi hakkında kişinin kendi hakkında bilgi paylaşma ya da görüş bildirme imkanı bulunmakta, bulunmaktadır. Görsel ve işitsel e, öğelerle iletişim arttırma, iletişimi arttırma. İnternetin getirdiği iletişim ve paylaşım imkanı görsel ya da görüntülü unsurları da barındırmaktadır. Bu özellik e, ilişkilerin, alışverişin, çalışma hayatının hatta eğitimin içeriğinin de yeniden şekillenmesi sonucu doğurmuştur. Arkadaşlar sizi bir dakika bekleteceğim. Işığı açmam, açayım. Şimdi burayı okumuştuk sanırım. Devam edelim. İnternette gelen sorunlar. İnternet birçok alanda insan hayatını kolaylaştırması ile birlikte teknolojik alanda en büyük yeniliklerden birisini sağlaması, aynı zamanda birçok risk ve tehdidin de zaman içerisinde doğmasına sebep olmuştur. İnternetin yaygınlaşması ve kullanımının oldukça kolaylaşması aynı zamanda bu platformun zaman içerisinde e, istis, istismarına ve kötü amaçla kullan, e, kullanımlarına da sebep vermiştir.
Burada görmüş olduğumuz şemada internetin riskleri var arkadaşlar ve üç ana başlık altında işte içerik riskleri, temas riskleri, ticari riskler, bunları sırayla bakalım. İçerik riskleri. İnternet, internet, internet içerik riskleri web sitelerinin barındırdığı görsel ve yazılı negatif içeriklerdir. Bu içerikler farklı şekillerde internet kullanıcılarına olumsuz olarak etkileyebilmektedir. Kışkırtıcı, şiddet söylemleri ve görselleri, nefret ve söylemleri ve görselleri, ırkçı söylemleri ve görselleri, cinsellikle ilgili içerikler içeriğin derecesine göre kullanıcılar üzerinde olumsuz etkiler bırakabilmektedir. Bununla birlikte doğru olmayan, yanlış ve zararlı bilgiler de bununla bu bilgilere ulaşan her internet kullanıcısı için ayrı bir risk oluşturmakta ve internette bilgi kirliliğine sebep olmaktadır. Bu tür doğru olmayan bilgiler büyük bir risk oluşturmakla birlikte internet kullanıcılarının da doğru bilgiye ulaşmasını zorlu ve karmaşık hale gelmesine, karmaşık hale gelmesine sebep olmaktadır. Temas riskleri. Temas riskleri çevrim içi ve çevrim dışı iletişimde riskler olmak üzere e, incelenmektedir. Çevrim içi iletişim, siber zorbalık, çocukların cinsel istismarı ve gizlilik ihlalleri olmak üzere sınıflandırılmakla beraber tüm bu risklerin e, çevrim içi ortamda özellikle çocukların tanın, e, tanımadığı insanlarla iletişime geçerek ve istismarcıların kendilerini olduğundan farklı göstererek çocuklarla iletişime geçmesi sonucu ortaya çıkmaktadır. Çevrim içi bu temasın gerçek hayatta yüz yüze buluşma noktasında e, taşınması ise çevrim dışı iletişim olarak adlandırılmaktadır. Ticari riskler. Ticari risklerin en büyük ayağını dijital vatandaşların <clears throat> dijital vatandaşların kişisel e, kişisel verilerinin istismar edilmesi sonucu kimlik avı, yani oltalama, phishing dediğimiz yöntem ve benzeri e, yöntemlerle dolandırılması vakaları oluşturmaktadır. Tüm bunları sosyal mühendislik veya kimlik hırsızlığı başlığı altında toplayabiliriz. Kimlik hırsızlığı bir başkasına ait kişisel bilgilerin yetkisiz olarak kullanılması suretiyle işlenen dolandırıcılık yöntemidir. Kredi kartı ve internet bankacılığı bilgileri, şifre, şifre ve parolalar, elektronik posta ve diğer önemli kişisel bilgilerin bir başkası tarafından çıkar sağlamak amacıyla kullanıldığı bir dolandırıcılık türüdür. Kimlik hırsızlığında kullanılan en önemli yöntemlerden başında oltalama dediğimiz phishing ve zararlı casus yazılımlar, keylogger, spyware, malware yazılımlar gelmektedir.
Oltalama, dolandırıcıların banka, kredi kartı bilgilerini güncellemek amacıyla sahte e-posta göndererek kişileri sahte web sitesine yönlendirerek kişisel bilgilerinin girilmesini sağlanarak ele geçirilmesi gibi yöntemleri kapsamaktadır. Gönderilen e-postanın gerçek kuruluştan geldiğini göstermek için kuruluşa ait logo, gerçek web sayfasının birebir kopyası ve diğer sahte bilgiler kullanılabilmektedir. Diğer bir yöntem de zararlı yazılım içeren, içeren siteler yoluyla kişilerin bilgisayarına Keylogger, Truva ve diğer casus yazılımları yüklemek için zararlı programların kullanıcının dikkatini çekmek için isminin değiştirilip bilgisayar bilgisayara indirilmesini sağlanarak yapılmaktadır. <clears throat> İnternetin faydaları. Tüm bilgilere kolayca ulaşmamızı sağlar. Görmediğimiz veya gidemediğimiz herhangi bir yer hakkında görsel ya da yazılı olarak bilgi almamızı sağlar. Müzik, video, film ve oyunlar sayesinde eğlenceli vakit geçirmemizi sağlar. Sosyal iletişim sayesinde yeni ilişkiler kurmamızı ve paylaşımlar edinmemizi sağlar. Arkadaşlar burada devam edeyim, hatta ezan okunuyor ama sesim iyi gelir umarım. İnternet insanları ve ülkeleri birbirine yakınlaştıran iletişim aracıdır. Elektrik, su, internet faturası gibi e, işlerimizi kısa bir süre içerisinde ödemesini gerçekleştirebiliyoruz. Ki bir gün internet kesilse bunların hepsini e, banka kuyruğu gibi kuyruğa geçip işte artık ne kuyruğuysa ona geçip beklememiz gerekirdi ve çok zor olurdu bizim için. İnternet kullanımı, Avrupa internet kullanımı. E, gördüğünüz gibi e, Türkiye'nin ortalaması yirmi altı nokta beş internet kullanımında. Hangi light olduğunu bilmiyorum bu grafiğin. İnternetin zararları. Yanlış veya zararlı bilgiye erişim, siber zorbalık, sanal dolandırıcılık, zararlı yazılımlar, phishing dediğimiz oltalama yöntemler ve yasa dışı kumar, bahis gibi e, sitelerin oluşması. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Gölhisar, Burdur Gölhisar Meslek Yüksekokulu İnternet Bağ Teknolojileri ikinci sınıf öğrencilerinden Mustafa Özcan. Konum internette. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. İyi günler.